Arkadaşlar merhabalar. Burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Bununla ilgili kurumlara başvurabilirsiniz. Buradaki bilgiler tamamen kendi kişisel yorumlarımdır deyip analizimize geçelim. Evet arkadaşlar, günlükte dün şu mumdan sonra özellikle bugün için salınım olma ihtimali, daha doğrusu kesinlikle kırmızı açacağımızı söylemiştim. Ama devamında kırmızı getirip getirmeyecekleri belli değildi. Ve Pala bugün de kırmızı bir mum yaktı. Daha aşağılar görülebilir mi? Şimdi saatlik ve 15 dakikalıklara girdiğimiz zaman bunu daha net bir şekilde görmüş olacağız arkadaşlar. Şimdi saatlikler için arkadaşlar şurası, yani 5075 bölgesinin altında kapanış saatliklerde arkadaşlar stoptur. Ve bugün buranın altında bir kapanış aldık. İlk saatlik kapanışımızı yaptık. Sonra tekrar yukarı aldılar. Son dakika gene son 15-20 dakikada gene bir yukarı alıyormuş gibi yaptılar ama olmadı. Güçleri yetmedi. Sonuç itibariyle 5071'den kapatmış olduk. Burası bıçak sırtı bir yer. Çünkü arkadaşlar burada iki tane olasılık var. Birincisi buranın devamında benim beklediğim bir sonraki hedef şurası arkadaşlar. 4990, bunu dün de söylemiştim. Ve sonraki hedef de 4898-4900 bölgesiydi. Şimdi şu yapı ister burayı yarın pala şunu yapsın. Buradan şimdi biz yapı itibariyle aslında şöyle bir şey yapmış olduk. Yani normal şartlarda buranın şöyle bir tepki vermesi gerekiyor. Ama buradan mı verir, şuradan mı verir, buradan mı verir onu bilemiyorum bak. Burası güçlü bir destek bölgesi. Bugünkü işlem hacmi 100 milyar TL'nin altında bir işlem hacmi var ama para girişi iyi arkadaşlar. Çok fazla ekranda değildim bugün. 600 milyon TL'nin üzerinde bir para girişi var. Bu olumlu. Dolayısıyla yarın bir tepki gelme olasılığı var buradan. Bu tepki işte tekrar yeni zirve yapıp burayı geçerse devam edebilir. Ama geçemezse şöyle bir tehlike var. Onu söylemiş olayım. Diyelim ki buraya kadar geldik. Buradan aşağı şuraya kadar geliriz. Neden buraya kadar geliriz? Şundan dolayı arkadaşlar burada bir şöyle bir yapımız var. Bakın.
Oldu ki tepkimiz buraya kadar geldi ve şöyle bir yapımız var. Yani buradan gelecek tepki 5200'ün üstüne atmadığı sürece, 5170, 5200 civarının buranın üstüne atmadığı sürece sıkıntı, hatta 5200'ü bırak, şu yeni zirve yapmadığı sürece, onu söyleyeyim. Yeni zirve yapıp şurayı geçmediği sürece artık tehlikeli. Çünkü geri dönüşte biliyorsunuz Obo ve Tobo'da işte sağ omuzun daha cılız olması beklenir ama ben o kurala çok takılmıyorum. Benim baktığım şuranın kırılması. Bura kırıldığı an ben sağ omuzun ne kadar küçük veya büyük olduğuna bakmam. Şu yapının çalışmasını beklerim. Dolayısıyla bizim yarın için burada tepki gelse de bu tepki yeni zirve yapmadığı sürece bu yapının çalışma olasılığı var arkadaşlar. İkincisi ise buradan oldu ki çalışmak istedi. Olabilir mi? Olabilir. Şurası bir arkadaşlar şöyle bir fincan ve kulp. Değil mi? Bak oldu ki şöyle bir yapımız var değil mi? Ters fincan kulp, şu anda bu yapı var arkadaşlar. Yani biz oldu ki işte yarın burası da çalışırsa o zaman neye döneriz? Obo'ya döneriz en fazla. Yani şurayı aşmadığı sürece arkadaşlar obodur. Bu şekilde fincan kulp, bu şekilde obo. Peki buranın hedefine? Buranın hedefi de şudur arkadaşlar. Çiziyoruz. Bakın. Burayı şuraya koyduğumuz zaman evet gördünüz 4900. Yani 4900'ü şu yapı hedefliyor, onu söyleyeyim ben size. Aşağı gelmek isterse bakın burada bir ara direncimiz var. 4990'da bir ara direncimiz var ama şu yapının hedefi ister fincan kulp olarak çalışsın, ister obo olarak çalışsın fark etmez. Bu yapı 4075'in altına bugün sarktı ama tepki geldi. 15 dakikalıkta veya 5 dakikalıkta bir daha bakalım. Evet. Tepki geldi. Bu tepki güçlü değil arkadaşlar. Yani tepki geldi. Şuraya kadar sarktı. Yani 5050'nin altına sarktı ama sonra tekrar yukarı almaya çalıştılar. Yarın burası yukarı gitmediği sürece ve tekrar bu rakamların altına gelirse, yani 5050'nin altına sarkarsa önce burası 4990 bölgesi, sonrasında da 4900 bölgesine kadar bizi verebilirler. Böyle bir olasılığımız var şu anda. Maalesef bugün itibariyle artık böyle bir olasılığımız var. Bu neyi tetikler onu da söyleyeyim. 4900 rakamı benim size söylemiş oldum. Ben bütün karanlık senaryoları bugün konuşalım. Şu mumdan bahsetmiştim. Şurası 4900 şu mumun içine giriyor. Yani buraya gelmişken şurayı da kapatmak isterler mi? Yani böyle bir soru insanın aklına geliyor.
Olabilir. Çünkü malum depremden sonra düşüş oldu ama sert önlemler alındı ve tavan oldu. Ertesi günde %7 gibi bir yükseliş yaptı. Yani %17 gibi yükselişten sonra, yani şuradan buraya kadar bakın toplamda en tepeye kadar sayarsak kaç yapıyor bakalım. Evet, %18 gibi bir tepki verdi. Ve bu 18'li tepkinin sadece şu düzeltmesini yaptı. Yani depremden kaynaklı düzeltmemiz olmadı arkadaşlar. Yani depremden sonraki ilk derste şey söylemiştim, hatırlayanınız vardır. 17 Ağustos depreminde o zaman marj %20 idi. Bakın marj %20 idi. Borsa %15,5, %16 gibi düşüş yapıp %11, %12 kayıpla kapatmıştı. Bakın %15'ten fazla bir düşüş yapıp o kayıpla kapattı. Aslında biz de şu düşüşü yaptık. Yani burada o düşüşü yaptık ama çünkü bizim depremden sonraki şeyimiz burasıydı. O düşüşü yaptık ama buna hızlı müdahale ettikleri için yani piyasa oluşmadı. Ben öyle düşünüyorum. Piyasa oluşmadı. Buradaki satıcılar, yani bu ellerinde mal olup hatta şuradan itibaren, yani şurada malı satmak isteyen grup, burada malı satmak isteyen, işte şurada satmak isteyen grup bu BES'lerin alımını fırsat bilip bireysel emek sigortaları biliyorsunuz yönetmelikle hisse senedi taşıma zorunluluğu artırılmıştı. Burada malı devretmiş olabilirler. BES'ler de yeni alımlarını tamamlamış olabilir. Dolayısıyla yeni bir hikaye gerekiyor yukarıya gidebilmesi için. Neydi? Depremden sonraki işte çimento sektörüdür, işte demir çelik sektörüdür. Onlarda bir alım gelmişti. Onlar da yeteri kadar yükseldiler ve bugün satış ettiler. Yeni bir şeyler gerekiyor. Yeni bir şeyler gelmezse değerli arkadaşlar, yani yeni hikayeler gelmezse burası sıkıntılı, onu söyleyeyim size. Yani bizim 5070 bölgesi bizim yumuşak karnımız. Buranın altında 4900'e kadar şu yapının gelme olasılığı var. Bunu söylemiş olayım. 5 dakikalıklarda durum nasıl? Çünkü saatliklerde durumu izah ettik. Aşağı doğru sarkabiliriz. 5 dakikalıkta da biliyorsunuz en son şurada 5236 bölgesinin altında arkadaşlar short demiştik. Burayı işte short'u devam ettirdiğimizde sürekli yeni dip yeni zirve dediğimizde bakın sadece son zirvemiz burası. Şurada aslında geçtik ama yani şu kısımda biz normalde al vermiştik, onu söyleyeyim ama Ama devamı gelmedi. Tekrar aşağı verdiler arkadaşlar. Yani şurada son dibin üstüne çıkmıştık ama tekrar aşağı verdiler. Kısa vade takip edenler açısından şuraya notumu düşmüş olayım arkadaşlar. Çünkü bizim burada şöyle bir takozumuz var. Onu söylemiş olayım. Gün içini Twitter'dan görmüşsünüzdür. Orada birkaç paylaşım yapmıştım. O paylaşımları da görmüşsünüzdür. Arkadaşlar bizde şöyle bir takoz var. Bakın. Şöyle bir takoz var. Aslında 17.50'de yani endeksin kapanmasına son 10 dakika kala bir hamle yaptılar. Bir hamle yaptılar. Bu hamleyle şurayı kırdırdılar aslında. Ama kapanışı gene buranın altında yaptılar. Nesi var olumlu olan? Yeni dip yapılmadı. Yani buraya denediler ama yeni dip yapılmadı. Bu olumlu. Yani şuranın altında sarkmadı. Bu olumlu arkadaşlar. Olumsuz olan tarafı tekrar bu takozun içine girmiş oldu. Biz yarın için neyi takip edeceğiz? Yarın için şurayı takip edeceğiz arkadaşlar. Yani yarın 5105 bölgesini takip edeceğiz. Kısa vadeli işlem yapan arkadaşlar için. 5105'in üstünde görürsek endeksi şöyle bir olasılığımız da var. 5105'te direkt pala işte yukarı gitmek istiyorum derse direkt kırdırabilir de ya da şurada şöyle bir geri çekilme yapıp şöyle bir obo yaparak da gidebilir arkadaşlar. Böyle bir obo yaparak da gidebilir. Olur da burası obo da olsa veya fincan kulp şeklinde de çalışsa arkadaşlar şu yapının hedefi olur da ben çalışacağım derse şuraya kadar olabilir. Yani 5165 5170 bölgesine kadar olabilir. Burada da buraya kadar olacak bir tepki de yani şurayı çalıştırmak isterse pala burada bir tobo oluşturmaya çalışır veya fincan kulpu çalıştırırsa kısacası 5105'in üstüne atarsa arkadaşlar 5165 5170 bölgesine kadar yani şuraya kadar bir yükseliş yapılabilir. Böyle bir potansiyelimiz var. Ama olur da burayı aşamazsak ve tekrar aşağı gelirsek arkadaşlar o zaman ne olur demiştik? Burada şu yapımız bariz bir şekilde çalışmış olur. Yani şu omuz baş omuz burada net bir şekilde çalışır. Ve geri dönüşteki hedefimiz kesinlikle 4900 bölgesi olur arkadaşlar. Şurası. Şuraya kadar geliriz. Bakın şurası.
4900'e kadar gelebiliriz. Bu yüzden yarın takip edeceğimiz iki tane rakam var. Şunları ben sileyim. Kafamız daha fazla karışmasın. Rakamları netleştirelim. Onun üzerinden konuşalım arkadaşlar. 1. 5105'in üstüne atarsak arkadaşlar, 5105'in üstüne atarsak kısa vadede long oluruz. 5 dakikalıklar için. 5105 rakamın üstünde kısa vadede long oluruz. Bu takoz yukarı kırılmış olur. Burada direkt devam ederse fincan kulp yok, geri çekilip devam ederse tobo çalışmış olur ve hedefi de 5165-5170 bölgesine kadar bir tepki gelebilir. Birinci senaryomuz bu. İkinci senaryomuz ise arkadaşlar 5145'in altına sarkarsa, pardon 5045'in altına sarkarsa önce 4990 sonra da 4900'e kadar bir salınım gelme olasılığı var. Ama ben şu yapıya bakarak, bakın şu yapıya bakarak belki bir daha şuraya gelebilir. Onu bilemiyorum. Yani bir daha satış yapabilirler. Ama sanki bir daha yukarı almaları gerekiyormuş gibi bir his var içimde. Hem takozdan kaynaklı hem de şuradaki şu yapıyı tamamlayıp ondan sonra düşelim diyebilir pala. Yarın göreceğiz. Şimdilik aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. 5105'in üstünde yukarı gidiyoruz. 5045'in altında aşağı gidiyoruz diyebiliriz arkadaşlar. Görüşmek üzere.